Bir gözleri vardı beni benden alan, bir de başkaları vardı onu benden alan.
Benim derdim kendimle, bu hayat er geç biter bir gün. Sarılmalıyız seninle.
Niye ayrıldık biz, niye niye? Ölüyordum senin uğruna be. Yaşatmak ölüyken hayalini.
Buradan eski sevgilinize ne söylemek istersiniz?
Hatırladın mı o günleri? Ben sana hayallerimi anlatırdım. Sen bana yalanlarını.
Ben bu filmi gördüm. Kötü bitiyor. Boşa yorulma istersen kapat yat. Bir seviyor, bir sevmiyorsun. Fakat bu oyun değil papatyam.
Kime sorsam bizi tanıyordur. Bize sorsak iki yabancıyız. Dile gelmez kalpte olanlar ama dönecek yine gönlü olan yar. Yar beni silmiş kalbinden, zor geliyormuş mesafeler.
Sen benim ilk aşkımı elimden aldın.
Yazıklar olsun ki seni unutamayan beynime, tamam mı?
Yaralarımı sar ölmeyeyim, özlediğimi bilmesinler, öldüğümde söyleyeyim de güldüğümde dinlesin ve dur desin. Sevildiğini anlatıp da hak ettiğini söylesin.
Yani Cemre'nin e, onu sevmeme gibi durumu yok. Büyülenmişler olur ya.
Yeniden gel, gel parçalansın bütün doğrularım. Ben hayalimde sadece seni kurgularım. Harap oldu duygularım ve kaçtı uykularım. Benim kaygılarım var, acılarım. Tükenmeyen ayrılık sancıları zamanla demir aldı gönlümün yolcuları.
Biz hiç beceremedik sevmeyi de, terk etmeyi de.
Aşk kokan dudakların karşısında direnmeyi de.
Biz hiç beceremedik sevmeyi de, terk etmeyi de. Aşk dolu mısraların karşısında direnmeyi de. Bitmesin hikayemiz.
Buluşsak.
Düşmedi mi hala cemre başına? Geçmedi mi yağmurun ıslak kokusu?
Var mısın bu yolda yanı başımda?
Bir insanı ne kadar unutmak isteseniz de ee, o insanı ne kadar aklınızdan atsanız da, ne kadar her şeyi o tamam okey deseniz bile o şarkı çaldığı zaman
Ellerin kışı bahar eder mi? Tutuşunca yüreğimi örter mi? Ey ruhuma kralemi papatya,
ister istemez, yani bu bir lanet gibi bir şeydir. İster istemez aklınıza gelir ve size bazı şeyler hatırlatır.
beni böyle koyup gitme olur mu? Yine gel akşamüstü, gece sabaha varmadan, izin olsun üzerimde olur mu? Yine gel akşamüstü, gece sabaha varmadan.
Gitsin ya. Böyle yani. Yürüsün gitsin ya. Gitmeyince de olmuyor. Geliyor yine olmuyor.
Ama ben onu çok sevdim. Ne güzel gözleri vardı ama, değil mi? Kocaman gözleri vardı.
Gülüm anla beni, yeniden özlemek seni. Aynı siyah beyaz ve aynı güneş ay gibi ve aynı yerde aynı havayı soluyorken de dahi. Seni kaybettiğim limana tekrar dönememek gibi. Ne olur anla beni.
Yayılıp aleme feryadım harayım. Bir ümidim olsun her zaman arayım. Okşayım telini saçını darayım. Öpüm şirin şirin yana.
Bu şarkı sevip de kavuşamayan, özleyip de barışamayan herkes için gelsin.
Bakması ne zormuş ah o güzel yüzüne. Toplamış yine bütün güneşi üstüne. Kamaşıyor gözlerim bebeğim, öyle gülmek olur mu gözünü seveyim. Cennet dudaklarınmış öp de öleyim. Ah, ellerim titriyor, of bir ateş basıyor. Özlemek bu dokunmakla geçmiyor.